Temel'le Dursun gurbette çalışırken Dursun memlekete gitmeye karar vermiş. Bir süre sonra memleketten dönen Dursun Temel'e memleketten haberler getirmiş. Temel, memlekete kar yağdı. Kurtlar, çakallar köye indi. Temel, ee, bir zarar verdiler mi? Dursun, sizin çil horozu çakal kaptı. Temel, peki Karabaş neredeymiş? Dursun, eşek Karabaş'ı tekmeyle öldürmüş. Temel, ula eşek değirmende değil miydi? Dursun, değirmende babanın tabutunu getirmişti. Temel, uy, ula babam öldü mü? Dursun, öldü ya, ananın ölümüne dayanamadı. Temel, ah anacığım, ah anacığım, o da mı öldü? Desene ocağım söndü, evim boş kaldı. Dursun, ula yok boş kalmadı, darlanma. O da yangında kül oldu gitti da demiş. Temel canı sıkkın bir vaziyette dere kenarında oturuyormuş. Oradan ciple geçmekte olan bir adam suyun derin olup olmadığını sormuş. Temel, derin değildir, geçebilirsin hemşerim demiş. Adam da Temel'e güvenerek suya ciple girmiş. Cip bir anda sulara gömülmüş. Kan ter içinde sudan çıkan adam Temel'in yakasına yapışmış. Hani derin değildi ulan diye sorunca Temel, abi vallahi benim bir suçum yok. Demin buradan bir tane ördek geçiydi, su beline geliyordu demiş. Bir inşaata amele alınacaktır. Alınacak elemanları Kalfa Cemal'in seçmesi istenir. Adaylar kalabalık olduğu için bu durumda Cemal sınav yapmaya karar verir. La bana bakın, bize bir kişi lazımdır. Bu nedenle sizi imtihan edeceğim demiş. Bir ara gözü Temel'e ilişmiş, burnundan tanımış. Hemşerisini işe almak istemiş ve önce Temel'i sınava almış ve sormuş. Hemşerim, söyle bana bakalım. Sana üç kuzu verdim. Sonra iki kuzu daha verdim. Kaç kuzu oldu? Temel cevap vermiş. Altı tane oldu. Cemal biraz bozulmuş ama çaktırmamış.
Tabii bu soru biraz zor oldu ama biraz daha kolayını sorayım sana. Sağ iki kuzu verdim. Sonra bir tane daha verdim. Kaç kuzu oldu? Temel cevap vermiş. Dört kuzu oldu. Cemal sinirlenmiş ama hemşerisini de işe almak istiyormuş. La bana bak. Peki bir kuzu verdim. Sonra bir kuzu daha verdim. Kaç kuzu etti? Temel cevap vermiş. Üç etti. Bunun üzerine Cemal iki tokat çakmış ve tekrar sormuş. La bir kuzu verdim, kaç kuzu oldu? Temel cevap vermiş. İki tane oldu. Cemal iyice sinirlenmiş ve Temel'i iyice dövmüş. Ulan hemşeri deyip işe almak istedim. Sen de tam salakmışsın ha. Ulan sana bir kuzu vermişsen bir kuzun olur, anladın mı? Temel hemen cevap vermiş. Olur mu daha? Benim evde bir kuzum daha var. Dursun yeni aldığı son model arabasıyla Temel'e hava atmak için Temel'in kapısının önüne gelmiş ve dat dat diye kornaya basmış. Balkona çıkan Temel, "Lan ne oldu Dursun, yeni araba mı aldın?" diye sorunca Dursun Temel'e, "Ula gel gel seni biraz gezdireyim" diye söylemiş. Temel de dayanamamış, inmiş aşağı. Bakmış araba gıcır gıcır. "Ula Dursun, Allah kaza bela vermesin. Nereye gezeceğiz seninle?" diye sorunca Dursun, "Ula gel ula gel, sen bana go pilotluk edeceksin." Temel arabaya binmiş binmesine ama kafasında soru işareti varmış. "Ula Dursun, ha bu go pilotluk ne oluyor de bakayım ba." Dursun, "Ula Temel ne kadar cahilsin. Bana bak şimdi. Ben arabayı sürerken sağıma soluma bakmayacağım, dümdüz gideceğim. Sen de bana sağımdan solumdan araba gelip gelmediğini söyleyeceksin." Temel, "Ula anladık onu da, ondan kolay ne varmış?" <laughs> diye söylemiş. Arabayla ilerlemişler, ilerlemişler. Bir dört yol ağzına gelirken Dursun Temel'e sormuş. "Ula Temel, bak bakayım sağa sola, araba var mıdır?" Temel sağa bakmış, sola bakmış. "Araba yoktur Dursun, istediğin gibi geçebilirsin" deyince Dursun da olanca hızıyla girmiş dört yol ağzına ve sağ taraftan bir kamyon gelmiş, haşırt diye son model arabaya çarpmış, araba haşat olmuş. Temel de arabanın içinden fırlamış. Daha sonra zor bela arabanın içinden çıkan Dursun Temel'in yakasına yapışmış. "Ula Temel, hani sağa sola baktıydın? Ula hani araba gelmiyordu? Ula hani go pilottun?" Temel, "Ula Dursun, sen bana araba gelip gelmediğini sordun. Kamyon gelip gelmediğini sormadın ki daha" demiş.